Kuranı Kerim'de adlarında sure olan peygamberlerimiz kimler?
Adlarında sure olan.
Altı tane peygamberimizin adında sure var. Mesela Muhammed suresi.
Muhammed suresi var.
Evet.
Başka ne var? Daha bir sürü sure var.
Hangi sure?
Ama var aklımda ama şimdi aklımda hiçbirisi yok.
Yunus suresi var.
Heh, Yunus suresi var. Ee, Allah'ım ya Rabbim, hazırlıksız yakaladınız siz beni.
Nuh suresi var.
Bak ne güzel konuşuyorsun. <laughs> Ee, ne diyeceğim? Ee, Rabbi, e, Rab, e, ya benim kusuruma bak.
Estağfurullah teyze.
Heyecanlanayım ya. İnan. Yasin suresi değil mi? Değil mi?
Ee,
Başka? Başka ne diyeyim?
İbrahim Yunus.
İbrahim suresi değil mi? Hı.
Hud suresi var.
Rahman suresi de.
Hud suresi. Adlarında peygamber adları.
Ha, peygamber adları.
Hud peygamberimiz var. Hud suresi var.
Nuh, Nuh suresi, evet.
Yusuf peygamberimiz var. Yusuf suresi var.
Yusuf suresi var. Evet.
Yunus peygamberimiz var. Yusuf suresi.
Evet, evet, evet.
Yunus suresi var. İbrahim peygamberimiz.
Ben İbrahim. İşte var onları hep benim hafızamda Allah'a şükür de işte şimdi unutuyum yani.
Peygamber Efendimiz. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.